Alkapı'da yemek tariflerine hoş geldiniz. Şimdi sizlerle tulumba tatlısı yapacağız. Böyle güzel tarifler için bizi takipte kalın. Ben burada şerbeti hazırlarken Falez'in indüksiyona uygun tenceresini kullanıyorum. Aynı zamanda granit muhteşem bir ürün. Şöyle 2 su bardağı şekeri tenceremin içerisine döküyorum. 1,5 su bardağı su. Kaynamaya başladıktan sonra yarım limon suyu güzelce karıştırıyorum. Şerbeti 3-4 dakika kaynatıp kenara alıyoruz. Şerbetimiz hazır. Kenara alıp soğumaya bırakıyoruz. Şerbetimiz soğurken biz burada tulumbamızın hamurunu yapmaya